Herkese merhaba. Bu videoda Ayvalık kapılarından seçtiğim beş tanesinin çizimini ve renklendirmesini yapacağım. Yaz geldi ve eğer Ayvalık'a yolunuz düşerse Ayvalık sokaklarını gezmeyi ve bu eşsiz güzellikteki tarihi kapıları görmeyi unutmayın. Tarihi evler ve fotoğraflarını görmüş olduğunuz bu güzel kapılar genellikle on üç Nisan ve Barbaros Caddesi üzerinde konumlanıyor. Hadi çizmeye başlayalım. İlk kapı olarak bu kapıyı tercih ettim. Tüm video boyunca aranızdan bu kapılardan çizmek isteyenler olur diye tüm aşamaları detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Sizler de tarihi sokakları gezerken tarihi binaları, pencereleri ya da şu an çizmeye çalıştığım gibi kapıları seyretmeyi ve bunların fotoğraflarını çekmeyi sevenlerden misiniz? Şahsen ben öyleyim. Eğer sizler de tarihi kapı pencere sevenlerdenseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de en çok nerenin kapılarını beğeniyorsunuz onu da belirtirseniz harika olur. Her kapının çizim aşamasından sonra renklendirme kısmını da detaylı bir şekilde yaptım. Renklendirmelerde Kurecolor'ın marker kalemlerini kullandım. Çizimleri de yer yer farklılaşan kalınlıklara göre Artline'ın sıfır yedi, sıfır üç ve sıfır sıfır beş kalemlerini kullanarak yaptım.
İlk kapımız daha çok yeşil tonlara ağırlıklı bir kapıydı ve alt kısmına da mermer detaylar yaptım. Fotoğraftakine olabildiğince benzetmeye çalıştım. Birinci kapımız bu şekilde tamamlandığına göre geçelim ikinci kapıya. Sizin de fark ettiğiniz gibi kapıların çizimlerinde önce en dıştan başlayıp sonra iç kısımlara doğru giriyorum ve detayları en son yapıyorum. Özellikle demir detaylar varsa bunları en son da yapıyorum.
İkinci kapımızın tonları ise daha çok mavi ve beyaz ağırlıklıydı. Olabildiğince bunu yansıtmaya çalıştım. Bu kapımızda beyaz demir detaylar vardı. Ben de bunu beyaz kalemle yapmak istedim. Fakat çok istediğim gibi olmadı. Yani bu beyaz kalemden artık hiç memnun olmamaya başladım. Çünkü sanki beyaz yapmıyormuş gibi, boyamıyormuş gibi geliyor bana. Hatta altına siyah bir defter koydum. Belki daha yumuşak olur, daha kolay yazar diye ama kuruduğunda yine biraz daha belli oluyor. İkinci kapı da tamam. Sıra geldi üçe.
Üçüncü kapımız kahve ve yeşil tonları ağırlıklı ve kenarlarında da binanın rengiyle uyumlu olan kırmızı renk tonları vardı. Ben de buna olabildiğince uygun renkler seçtim. Üç de bittiğine göre dördüncü kapıdayız. Dördüncü kapımız demir detaylarının oldukça yoğunlukta olduğu bir kapıydı. O yüzden çizmek biraz vakit aldı. Yani bu kadar detayların olması baktığımızda çok güzel ama çizerken gerçekten çok zor oluyor. Çok vakit alıyor.
Bu kapıyı boyarken de buz mavisi ve gri tonlarını kullandım. Yer yer kahveler ekledim. Olabildiğince gerçeği yansıtmaya çalıştım. Ve geldik son kapımızın çizimine. Eğer evler bahçeli ise genellikle bu tarz tamamen demirden yapılmış olan ve işlemeli, şekilli bu kapılar bulunuyor. Demir kapılarda bu tarz işlemeleri, motifleri oldukça güzel buluyorum.
Bu kapıyı boyamak benim için gayet kolay oldu. Çünkü tek bir renkten oluşuyordu. Bu sebeple ben de en uygun olabilecek rengi seçtim ve bu şekilde boyadım. Renkli kapıları da seviyoruz. Son kapımız da bittiğine göre hepsine şöyle bir bakalım. En çok hangisini beğendiniz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.